Teknoloji kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle kazanabileceğiniz üç adet airdrop göreceğiz. Bunları size anlatmaktan mutluluk duyuyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ufak bir desteğiniz olmuş olur. Öncelikle ilk etkinliğimiz arkadaşlar Bitexen'in başlattığı bir etkinlik. Bitexen borsasında referans koduyla kaydolursanız siz yirmi Bitexen hediye kazanıyorsunuz ve karşı tarafta referans koduyla kaydolduğunuz karşı tarafta yirmi Bitexen hediye kazanıyor. Eğer ilk defa kaydoluyorsanız referans kodu olmadan veya referans linkine tıklayıp kaydolmadığınızda bu hediyeyi alamıyorsunuz. Yani boşu boşuna kaydolup kimlik onayı yapmış oluyorsunuz. Tabii ki bazı şöyle sorular geliyor bana, güvenilir mi güvenilir değil mi tarzında. Borsalar reklamlara harcayacağı bütçeyi bazen böyle airdroplara harcayabiliyor. Burada bunu da aklınızda bulundurun. Kimse kimseye bedava para vermez tarzında şeyler yazıldı. Burada zaten kimse kimseye bedava para vermiyor aslında. Onlar da kendi borsalarına müşteri çekme amaçlı böyle kampanyalar başlatıyor. Siz bu borsayı tanıyorsunuz, indiriyorsunuz, kullanıyorsunuz vesaire. Ödülü çekebilmek için minimum bir T L banka hesabınızdan yatırmanız gerekiyor. Ve bu banka hesabı sizin üzerinize kayıtlı olması gerekiyor. Bu işlemleri daha önceki videolarımda anlattım. Bitexen'in etkinliği halen devam etmekte. Kayıt olmayı düşünen arkadaşlarımız Bitexen'in videolarına bakabilir. Kanalımızda üç adet video çektim. bir. Nasıl kaydolursunuz? iki. Kayıt olduktan sonra kimlik onayı hızlandırma süreçleri. üç. Para çekme hakkında videoları anlattım. Detaylı olarak bakabilirsiniz. Burada yapmanız gereken şey çok basit. Kayıt ol. Kayıt olduktan sonra K Y C doğrulamasını yap. Müşteri tanıma formunu doldur ve ödülün hesabına gelsin. Bu kadar basit arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı geç onaylanıyordu. Fakat şu an yoğunluk giderek azalmaya başladı. Kampanya halen devam etmekte. Bunu da sizlere bildirmek istiyorum. Bitexen videosunu da zaten açıklama kısmına bırakacağım. Aynı zamanda burada bizim davet kodumuzu da linkinde bırakacağız. Eğer bununla kaydolmadığınız zaman ödül gelmiyor arkadaşlar. Daha önceki videolarım, videolarımıza bakabilirsiniz. Davet koduyla, referans linkiyle kayıt olmayan kişilere ödül gitmedi. Ödül alamadıklarını söylediler. Ben olmam, başka bir sevdiğiniz birisi vardır. O Bitexen kullanıyordur. Onun davet kodunu yazın ki en azından bu ödülü alın. Sizin için söylüyorum bunu. Şimdi birinci airdrop'umuz, etkinliğimiz buydu. Detaylara çok girmedim çünkü videolarını çektim bunun. İkinci kısma geçelim. Yani ikinci airdrop'umuza geçelim. Onu da sizlere göstermek istiyorum. İkinci etkinliğimiz mexc borsasından geliyor arkadaşlar. Fan Token bölgesi başlatıldı. on bin U S D T ödülden pay kazanmak için Fan Token yatırın ve alım satım yapın diye bir başlıkla oluşturulmuş bir kampanya olduğunu söyleyebilirim. yirmi dört Ağustos yani bugün on birde başladı sabah, otuz bir Ağustos öğlen birde bitmekte. Katılmak için burada bir form linki var. Bunu doldurmanız gerekiyor. Fakat kayıtlı değilseniz nasıl kayıt olabileceğinizi anlatan Bir videom mevcut zaten ama burada da buna değinmek istiyorum detaylara. Burada Mexc'teki fan tokenları mevcut. Bunlar da arkadaşlar alım satım yapmanız gerekiyor. Tabii yeni kullanıcılara özel hediyeler de mevcut. Bunlara değineceğim. Daha sonra da bu işlemleri sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi etkinlik bire bakalım. Etkinlik birde yeni kullanıcı özel ödülü beş U S D T hoş geldin bonusundan pay almak için hesap açmanız gerekiyor. Yani burada beş dolar kazanmak için hesap açıyorsunuz. Bunda vermiş olduğumuz link üzerinden hesap açtığınızda on dolar vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. Kimliğinizi onaylamanız gerekiyor. Kimlik onayından sonra on dolar vadeli işlem bonusunuz hesabınıza tanımlanıyor. Buradan vadeli işlemlerde bunu kullanabiliyorsunuz ve aldığınız kar da sizin oluyor. Bunun nasıl yapıldığını daha önceki videomda zaten anlatmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Mexc borsası hakkında çektiğim videoda kanalımızda mevcut arkadaşlar. Bu adımı yaptıktan sonra beş dolarda normal spot, yani çekilebilir bir beş dolar kazanmanız için de burada yapmanız gereken şey fan tokenlarda minimum yüz dolar spot işlem hacmine sahip kullanıcılar arasından çekilişle rastgele seçilecek olan iki yüz kullanıcı için her biri beş dolar kazanacak. Yani iki yüz kullanıcı seçilecek bunların arasından ve her biri beş dolar kazanacak arkadaşlar. Bunun için fan tokenlardan dediğim gibi minimum yüz dolar spot işlem hacmine sahip olmanız gerekiyor. Siz şöyle yaparsınız, örnek veriyorum. yirmi beş dolar Mexc borsasına yatırırsanız kimlik onayınızdan sonra dört beş kere alım satım yaparsınız ve yüz dolarlık spot işlem hacmine erişmiş olursunuz bu sayede. Böyle de böylece de buradan iki yüz kişi arasına da girerseniz beş dolar kazanırsınız. Yeni kaydolduğunuzda kimlik onayınızı yaptıktan sonra da on dolar vadeli işlem bonusu kazanırsınız. Burada kaldıraç gibi bir işlem mevcut vadeli işlem kısmında. Yani bir Bitcoin seçtiniz mesela, bir token seçtiniz vesaire. Bu yükselecek mi, artacak mı? Bunun için bir işlem yapıyorsunuz. Long short gibi bu durumlar mevcut. Bununla alakalı bir video çekeceğimi söylemiştim bilmeyenler için. Ama şimdilik YouTube'da birçok video var bu konu hakkında. Aratırsanız o vadeli işlem kısmını da görürsünüz arkadaşlar. Bu şekilde beş dolar kazanıyorsunuz. İkinci etkinlikte de arkadaşlar yapmanız gereken şey burada etkinlik sırasında aşağıdaki görevlerden herhangi birini tamamlarsanız yeterli oluyor aslında. iki ile elli dolar arasında rastgele bir bonus kazanabiliyorsunuz. Şimdi herhangi biri dediği için fan tokenlarda minimum yüz U S D T spot işlem hacmine ulaşmanız. Yani etkinlik biri yaparsanız etkinlik ikiden de aslında faydalanabiliyorsunuz. Minimum böyle iki dolar da gelebilir, elli dolar da gelebilir. Rastgele bir bonus. Tabii ki burada bir sınır var, yani bir limit var. İlk gelen alır mantığıyla yapılmış bir kampanya. yedi bin U S D T bonustan pay almak için ilk gelen alıyor arkadaşlar. Bunun için de yapmanız gereken şey, örnek veriyorum. Mexc borsasına girdiniz. Zaten hepsini göstereceğim bunu size. Paranızı yatırdınız. Başka bir borsadan Mexc borsasına paranızı yatırdınız U S D T olarak.
yirmi beş dolar yolladınız. dört beş kere burada bakın görmüş olduğunuz gibi Lazio atıyorum burada. Lazio U S D T paritesinde işlem yaptım ben veya Santos görmüş olduğunuz gibi Inter'de olabilir burada. Herhangi birinden yüz dolarlık işlem hacmine, spot işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor. Yani dört beş kere alım satım yapacaksınız. yirmi beş dolar attığınız zaman yüz dolarlık işlem hacmine ulaşıyorsunuz. Etkinlik bire ve etkinlik ikiye katılmış oluyorsunuz bu sayede. beş dolar buradan kazanabilirsiniz. Şanslıysanız iki yüz kullanıcı arasına girerseniz. Burada da yedi bin U S D T paritesi dolmadan, bu dolmadan eğer yaparsanız bunu bu şekilde de buradan iki ile elli dolar arasında bir bonus kazanabiliyorsunuz. Etkinlik üçe baktığımız zaman alım satım yapmanız gerekiyor diyor. Etkinlik süresince fan tokenlarda en az üç yüz U S D T değerinde işlem hacmine ulaşan kullanıcılar çekilişe katılıyor. Ve bu çekilişte bu şartları sağlayan kullanıcılar arasından rastgele seçilen elli şanslı kullanıcı her biri arkadaşlar kırk dolar kazanıyor elli kişi. Şimdi buradan ikisini yaptınız zaten yüz U S D T ulaştınız. Siz buradan üç yüze ulaşmak için de tekrar al sat yaparsınız. Bunun için yine yirmi beş doları attınız. Kaç defa alım satım yapmanız gerekiyor? Tahminen on iki on üç defa hesaplarsınız bunu. üç yüz U S D T'ye buradan da erişirsiniz arkadaşlar. Toplamda buradan artık şansınıza bağlı ne kadar kazanacağınız, ilk gelen alır mantığı olduğu için bunları yaptığınızda kimlik onayınız tamamlandıktan sonra buradan da güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Bu şekilde söylemek istiyorum. Burada hüküm ve koşullardan bahsedilmiş. Ödüller etkinlik sona erdikten sonra on üç gün içerisinde dağıtılıyor. Fakat katılmak için buradaki formu mutlaka doldurun arkadaşlar. Bu formu da açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi mexc borsasına girip size bunu göstermek istiyorum hemen. Daha öncesinde arkadaşlar kayıt işlemi nasıl yapılır videomda anlatmıştım. Bir kampanya daha vardı orada, yirmi altı Ağustos'a kadar devam ediyordu. Ona da göz atabilirsiniz. iki gün kaldı. Burada ben mexc borsasına girdim. Al sat kısmına geliyorum arkadaşlar ve buradan spot işlem kısmına gelip örnek veriyorum. Inter'i seçtim mesela. Burada arkadaşlar yirmi beş dolarlık alım satım yapmam gerekiyor. Bu yüzden ben örnek verdim onu. Siz elli dolar da koyup o spot işlem hacmine ulaşabilirsiniz. Yani iki kere al sat yaptığınızda arkadaşlar yüz dolara ulaştınız. üç yüz dolara ulaşmak için de beş altı kere yaparsanız yine erişebilirsiniz burada buna. Buradan alıyorsunuz, satıyorsunuz. Bu şekilde spot işlem hacmine erişmiş oluyorsunuz. İkinci etkinliğimiz de buydu. Şimdi diğer etkinliğimize geçelim. Onu sizlere göstermek istiyorum.
Üçüncü etkinliğimiz de arkadaşlar Binance'den geliyor. Burada Binance uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Sağ üstte bulunan bildirimler ikonunun yanındaki en üstteki seçeneğe tıklıyorsunuz. Ardından burada Binance Pay cüzdanınız açılması gerekiyor. Burada bakın Crypto Box Giveaway diye bir seçenek mevcut. beş yüz dolar dağıtılıyor. Bunun için uygulamaya giriyorsunuz. otuz bir Ağustos'a kadar devam edecek. Burada yapmanız gereken işlem şu. Copy diyorsunuz, yani Binance Pay cüzdanını kopyalıyorsunuz. Ardından Explore Binance Pay yazan kısımda Claim Now yazıyor. Oraya tıkladığınızda, ben bunu yaptığım için gözükmüyor şu an. Size hediye veriyor. Boost hediyesi veriyor. Ne kadar vereceğini artık size bağlı, şansınıza bağlı. Ardından burada bir dolar oyunu mevcut arkadaşlar. bir doları burada kilitliyorsunuz ve toplamda bak bakalım hemen şuraya bir. Evet bakın. Toplamda üç bin sekiz yüz seksen sekiz dolar çıkabilir. Toplamda katılan kişi sayısı yüz otuz dört bin yüz otuz üç ve son bir gün on bir saati kaldı. Katılmak için buraya tıklıyorsunuz. Hesabınızda bir dolar olması gerekiyor. Eğer size çıkmadıysa üzülmeyin. Bu bir dolar geri iade ediliyor. Bu kadar. Etkinliğimiz üç taneydi. Hepsini sizlere anlattım. Çeşitli etkinlikler de gelmeye devam edecek. Kimi yatırımsız, kimi yatırımlı. Ama eğer para kazanmak istiyorsanız, aklınıza takılan bir şey varsa da bana sorabilirsiniz. Burada anlatılanların hiçbirisinin de yatırım tavsiyesi olmadığını, kendi kişisel görüşlerimize ve tavsiyelerimize dayandığını lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Herkese bol kazançlar.